Hangi işlem şu an hocam?
Şu anda Paris ışıltısı dediğimiz NGTF 135 HI yapıyoruz.
Hı hı.
Bayağı popüler ve ünlü bir mezoterapi ürünü. Lekelere, gözeneklere, cilt sıkılaşmasına oldukça etkili. Cildin parlak ve canlı olmasını sağlıyor. Cilt kalitesini arttırıyor. Toplam 3 seans yapacağız.
İlk seans mı şu an hocam?
Şu anda ilk seansını yapıyoruz. Hastamız da gayet uyumlu. Gelen misafirimiz diyelim.
Acı hissediyor musun?
Acı hissetmiyorum. Sadece ufak sinek ısırığı gibi böyle minik minik dokunuşlar.
Çok güzel.
Çok hafif, yani videolarda daha acılı bir işlem olduğunu düşünüyordum açıkçası. Ama herhangi bir acı duymuyorum.
Çok iyi. Konforlu bir işlem olması lazım.
Evet, kesinlikle.
Konforlu. Birkaç gün sonra ciltte parlama, canlılık görecek. İçinde bu yaptığımız ürün içinde 135 tane vitamin, mineral, amino asit, hyaluronik asit gibi kompleks var. Bunlar cildin daha iyi, cilt hücrelerin daha iyi çalışmasını sağlıyor.
Bir anlamda hocam sanki cilt gençleştirme gibi mi?
Bu cilt gençleştirme zaten.
Öyle mi?
Evet, bir nevi de cilt gençleştirme diyebilirsiniz.
Hı hı.
Cildimiz zamanla işte güneşin etkisiyle, güneşin çevresel faktörlerin etkisiyle yıpranıyor ve canlılığı yitiriyor, canlılığı azalıyor. Biz burada tekrar onu kazandırıyoruz.
Mesela hocam kadınlar ayda bir cilt bakımı yaptırıyor. O zaman yılda bir de Paris ışıltısı yaptırmış olsak.
Yani şöyle ayda bir değilse bile 6 ayda bir veya iki kez parisışıltısı mutlaka öneririm.
6 ayda.
Evet, özellikle mevsim geçişleri arasında çok fayda göreceklerdir.
Tamam.
Makyaj ihtiyacı da azalıyor bu şekilde.
Çok iyi.
Evet.